Ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bir soru. Arc sin A eşit arc cos B demiş. A kare artı B kare toplamı kaçtır? Şimdi arc sin A bu ifadeyi gördüğümüzde bu ifadenin sonucu bir alfa açısıdır. Arc cos B de o zaman yine eşit olduğundan alfa olacak. Yazıyorum, arc sin A eşittir alfa. A ile alfayı yer değiştirince arc kaybolacak. Sin alfa eşittir A'ya. Aynısını diğerinde yapıyorum. Arc cos B eşittir alfa. Yer değiştiriyorum. Arc gidiyor yine. Cos alfa eşittir B'ye. Sin alfa var. Cos alfa var. Karelerini alalım. Sin kare alfa eşittir A kareye. Bunun da karesini alıp altına yazayım. Cos kare alfa eşittir B kareye. Taraf tarafa toplarsak sin kare alfa artı cos kare alfa eşittir A kare artı B kare. Sin kare alfa artı cos kare alfa neye eşitti? bire eşitti. Cevabımız da bir olacak.